I know what you fantasize about. I know what you I know, I know what you
Oy!
Ay.
got me down.
Senin gibiler evimi yıktı. Ben de dünyayı tepenize yıkacağım.
Kanka vur şuna bir iki.
Geldim.
Aa, manam yok, vurma. Ananı sikeyim, <laughs> mana bitti. Oğlum dol artık. Kanka şuna vur, gelmiyor. Mana yok, ananı sikeyim. <laughs> Delireceğim. Ya abi saçmalık ya.
Abi benim de canım çok azdı.
Saçmalık ya. Mana olsa kesmiştim onu ha.
Oğlum çok dilendik ya.
Öbürünü de kestin sen.
Kes.
Ah be, duvarı gelmiş.
<laughs> Büyüyü sana bıraktım.
Büyük bende. Tamam.
Allah seni kahretmesin. Salak ya. Niye yükün olmadığını söylemiyorsun?
Oğlum var ya, kör şeytan diyor gir amına koyayım. <laughs> Çok eğlenceli amına.
Gel gel gel.
Ananı sikeyim be.
Master'a gitti ya. Hadi aldınız orayı. Master'ı kes, Master'ı kes. Bunu da kes.
Aa, ya çift buff abi. Are you crazy? Bu nasıl kesiyor lan?
Kanka götün çok kalkmasın diye bir laf vardır. Ananı sikeyim senin amına koydum.
Gem açtım lan.
Geliyor şeyim. Ananı sikeyim, yanlışlıkla onu atamadım.
Oğlum hayvan gibi hasarımız var. Ananı arvadını.
Şu bende büyük ha.
Ya kardeşim.
Hep, hatta hepsi bende.
Şey, e, o gün o gün gel gel. Kapı kesmemiz lazım. Acayip shutdown var adamda.
Ya amına kodum.
Bu ne oğlum?
<laughs>
Ah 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 ah.
Oğlum Samira'nın şu olayından nefret ediyorum ya.
<laughs>
Adamların yerinde olmak istemezdim yani. Acayip saçma.
Ultisini bekledim işte. Hadi.
Salih nerede lan? Ha. Adamların içine ulti attı sandım.
Hadi oğlum girelim şuraya bak.
Adamların da beyni yandı. Berk'in de.
Burada ne
Buradaydım, baktım ortadan <laughs> kayboldu. Bitkinlik var.
Adam A D C'den kaçıyor amına koyayım. Var mı böyle bir şey?
Oo.
Ben satıyorum o gün. Satın toplam.
Ama o günü herkes <laughs>
Kanka vur amına koyayım, ne vuruyorum ya? Ya sikik ya.
Arkadaşlar.